İYİ Parti sözcüsü şahsımı bütün konuşması boyunca hedef alarak, hükümetimizi de hedef alarak kirli ve karanlık ilişkiler ağının içerisinde olduğumuzu, koltuktan aldığımız güçle de tehdit ve şantaj yaptığımızı ifade etmiştir. Sayın Dervişoğlu hayatı boyunca herhalde karşı karşıya kaldığı iftiralara, ithamlara, yalanlara zannediyorum teslim olan bir karakter ortaya koymuştur. Hak savunmak, iftiraya karşı direnç göstermek, yalana karşı sav- savaşmak bir insanın en şerefli ve en onurlu hakkıdır. Bu hak, bu hak bakan olduğu için bir kişiye verilmez. Bu hak koltuk için bir kişiye verilmez. Bu hak suç örgütleriyle yapmış olduğumuz mücadelede onların kolunu büktüğümüz için, onların sırtını yere vurduğumuz için, onların her birine, her biriyle ilgili büyük bir mücadelenin içerisinde olduğumuz için karşı karşıya kaldığımız bu iftirada bu hak bize insan olduğumuz için verilir. Birincisi bu. İkincisi, bana ahlaklı siyasetten bahsettiniz. Çok üzüldüğümü ifade etmek istiyorum. Ben konuşmamın bu bölümünü akşam yapacağım. Neden? Burayı buradan ve buradan ayırarak konuşmayı bir haksızlık olarak görüyorum. Burayı buradan ve buradan ayırarak konuşa, ayırarak konuşmanın haksızlık olduğunu görüyorum. Ve ahlaklı ahlaklı siyasetten bahsediyorsunuz. yirmi dakika burada konuştunuz. Türk ahlaklı olmayan siyasetin ahlaklı olmayan estağfurullah. Ahlaklı olmayan siyasetten ahlaklı olmayan siyasetten bahsediyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz. yirmi dakika burada konuştunuz. Türkiye dört bir tarafında terörle mücadele ediyor. Bir tek cümle sarf etmediniz. Ahlaklı olmayan siyasetten bahsediyorsunuz. Belediyelerde benim tehdit ve şantajla bürokratları tehdit ettiğimi söylüyorsunuz. Ama ama H D P'nin, C H P'nin ve P K K'nın şehir yapılanması içerisinde olduğu belediyelere payandalık yaptığınızı ahlaklı siyasetle bağdaştırmıyorsunuz. Ben bana bu imkanı bana bu imkanı verdiniz. Bana bana bu imkanı verdiniz. Bana bu imkanı verdiniz. Siz sayın siz sayın
Teşekkür ediyorum Sayın Bakan. Sa- Sayın Bakan teşekkür ediyorum.
Süre tamam.
Bir şey söyleyeyim Özgür Bey. Paranla ne kadar siyaset yaptın bilmiyorum. Paranla ne kadar bir parti yönettin onu da bilmiyorum. Bir partiyi nasıl idare ettin? Kredi kartından bir partinin, kredi kartından bir partinin bütün arabalarının mazotlarını karşıladın mı onu bilmiyorum. Ben bedava konuşmuyorum. Beraber siyaset yaptığım binlerce insan var. Beraber mücadele ettiğim ve ve bir şey daha söyleyeyim. Şirketinden iki milyonluk, iki buçuk milyonluk parayı partiye ne zaman ayırdın onu da bilmiyorum. İstanbul'a döndüğün zaman iki tane evini sattın. Ondan sonra kiraya çıkıp çıkmadığını bilmiyorum. Biz namuslu adamlarız. Namusumuzu üç beş tane çiyana yedirmeyiz, bilmenizi isterim. Üç beş tane çiyana yedirmeyiz. Cumhuriyet Halk Partisi kendi içerisindeki Cumhuriyet Halk Partisi kendi içerisindeki bu fitne odağını tarumar etmedikçe, yok etmedikçe yetmiş bir yıl daha iktidara gelemeyecektir, bunun böyle olmasını bilin.
Kimseyi dinlemiyor ya.
Bizim hikayemizde tahta idam sehpası yok. Bizim hikayemizde darbe yok. Bizim hikayemizde, bizim hikayemizde insanlara hürmet var. İftira yok. Onların altına çelme atmak yok. Bizim hikayemizde bu millete idam edilmesine rağmen korkmayan, ürkmeyen Adnan Menderes'in davasını, Özal'ın davasını, Erbakan'ın davasını hangi mesele olursa olsun yarına taşıyan bir anlayışın kendisi var. Bizim hikayemizde arkamızda bıraktığımız kirlilikler ve pislikler yok. Biz siyasetçiyiz. Ailemizin yüzüne bakarken, çoluk çocuğumuzun yüzüne bakarken onun yüzüne nasıl baktığımızı bilen, kursağımızdan helal lokma geçmesinin sadece bizimle alakalı değil, bu dünyayla ve öteki dünyayla alakalı olduğunu bilen, Allah'tan da korkan, milletten de korkan insanlar olarak burada siyaset yapıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kendi kurulduğu ideallerin dışında başka bir noktaya taşımaya çalışmaktadırlar. Bu, bu bin dokuz yüz altmışta yaşandı. Bu bizi temel değerlerimizden, manevi değerlerimizden, milli değerlerimizden ayırdığı noktada yaşandı. Bu bin dokuz yüz seksen darbesine giderken, Türkiye'yi sağ sol çatışmasının içine sokarken inadına fitleyerek yaşandı. Bu yirmi sekiz Şubat'ta bu ülkenin kendi değerlerini ötekileştirmeye çalışırken alkışlayanlar tarafından yaşandı. Bu, bu her zaman yaşandı.
Sayın Ağbaba.
İçinizdeki Cumhuriyet Halk Partisi kendi içerisindeki Cumhuriyet Halk Partisi kendi içerisindeki bu fitne odağını tarumar etmedikçe, yok etmedikçe yetmiş bir yıl daha iktidara gelemeyecektir, bunun böyle olmasını bilin.
Kimseyi dinlemiyor ya.
Bakın burada ne yazıyor? Bakın bugün aynı iftiralar var.
Cesetler, cesetler yem makinelerinde kıyılıp toz haline getirilmiş. Bu nerede? Bu İstanbul Üniversitesi'ndeki çocuklar için. Bunun ne olduğunu söyleyeyim mi? Belki Cumhuriyet Halk Partisi tarihini bilmiyorsunuzdur. Ama anlatayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi bir genel sekreteri vardı. Kamil Kırıkoğlu. Ben hatıralarını okudum. Sizden kaçınızın okuduğunu bilmiyorum. Kamil Kırıkoğlu İsmet İnönü'ye diyor ki böyle bir şey yokmuş, biz ne yapacağız diyor. Bırak vatandaş millet öyle bilsin diyor. Hatıralarında var. Okuyun, okuyun. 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 Evet. Darbenin, darbenin hemen sonrasında, darbenin hemen, ben seksen dakika sesimi çıkarmadan iftiralarınızı dinledim. Onlara da cevabı vereceğim. Suçlular, evet, burada İsmet İnönü'nün darbeyi yapan askerlerle şimdi bizim çocuklarla yaptığımız çakı var.
Sayın milletvekilleri,
Evet, bir taraftan bütün bunların sonucunda rahmetli Adnan Menderes'in idamı var.
Sayın Bakan, Sayın Bakan.
Yine bunun ötesinde siz Türkiye'nin en önemli maliye politikalarının, evet, duayeni olarak bilinen Hasan Polatkan'ın dört milyon lira zimmetinde çıktı iftirası. dört milyon lira. Geliyor şimdi. Geliyor. dört milyon lira zimmetinde çıktı iftirası. Evet, yine aynı anlayışın, aynı iftira anlayışının, aynı hakaret anlayışının sonucu. Siz ne zannediyorsunuz? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı ve Akis dergisi bu. Bu dergiyi iyi bilirsiniz. Biz çocukluğumuzda bu dergilerle büyüdük. Bu dergilerin hangi haksızlıklar ortaya koyduklarıyla büyüdük. Ama bunu kin gütmedik. Hepiniz kin gütmediğimi biliyorsunuz. Bana ne zaman telefon açtıysanız, hangi hangi kamusal ve kurumsal meselesi, meseleyi söylediyseniz, Cumhuriyet Halk Partili hiçbir milletvekiline sırtımı dönmeyen, her meselesini eğer kanuni çerçeve içerisinde yerine getiren bir insanım. Biz bundan kin duymuyoruz. O Cumhuriyet Halk Partisi içerisindeki fitne grubu ve bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir grubu teslim eden o fitne grubunun oluşturduğu hadisenin ta kendisiydi. Evet, bir cumhurbaşkanına ve şurada görün ne yaptıklarını.
İstediğiniz kadar alçakları bir araya getirin. Bu milleti parçalayamayacaksınız.